Dünyanın pancarını söktüm, canım da çıktı.
Merhabalar arkadaşlar.
Komşu da çekiyor.
Evet, komşum da orada çalışıyor. Hepiniz kanalıma, Hobi Bahçeme hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, biz böyle tarlamızı işletmiştik biliyorsunuz. Size de göstermiştim. Ee, şimdi şöyle kara lahanalarımız var. Fidelerimiz kara lahana olacak. Buraya tarlaya dikeceğim arkadaşlar. Bana kolay gelsin. Size iyi seyirler.
Güzelce çevirin. Üzerini toprakla kapattıktan sonra güzelce ayağımızla bastırıyoruz ki sıkı dursun, tutsun diye. Burada böğürtlerim var arkadaşlar. Burada da kuş üzümü. Gerisini de şuraya yapacağım arkadaşlar. Evet, şöyle. Karadeniz'de kara lahana olmazsa olmaz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Diktim lahanalarımı. İyi günlerde yemek nasip olsun inşallah. Arkadaşlar bakın kaldirikler ne kadar güzel olmuş. Ay. Buradan biraz kaldirik toplayıp kavurmasını yapmak istiyorum. Az, çok değil. Bakın. Maşallah nasıl güzel büyümüş. Bakın şuraya. Oho. Evet. Tarlada çalıştım biraz. Yoruldum. Şimdi burayı gördüm yoldan geçerken. Komşumun, arkadaşımın bahçesi. Oradan şöyle birkaç tane alacağım o. Her zaman al diyor bana. Onlar şöyle biraz topladım. Biraz daha alayım. Şimdi bunları eve gider. Güzel haşlarım. Kavurur çayla birlikte. Öğle yemeği yaparım. Kendime. Mis gibi. Bakın. Çok güzel büyümüş. Çok güzel olmuş. Azıcık daha bulur, bulup değil, çok var da. Azıcık daha alayım. Şuradan gideyim. Şöyle şu tazelerinden. Bakın.
Çok da güzel büyümüşler. Hiç toplamamışlar herhalde bunlar. Demek ki arkadaşım bunu pek sevmiyor galiba. Ama ben çok seviyorum. Çok seviyorum. Zaten dediğim gibi bunların belli bir zamanı var. Biraz sonra yok olacak hepsi. Keşke bir kere fazla yeseydim diyeceğiz o zaman. Şifalı otlar zamanında yemek lazım bunlardan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, kaldirik otumun yanına biraz da e, kaz ayağı toplayacağım buradan. Bahçeye geldim yine. Bakalım. Hayvanlar yayılmışlar buralarda. İnekler yemişler kaz ayaklarını. Şöyle onların ulaşmadıkları yerlerden bakayım. Bu biraz sertleşmiş mi? Biraz sertleşmiş, onu almayacağım. Şuradan bakalım. Bakın arkadaşlar, kaz ayağı, kaz ayakları artık böyle çiçek açmaya başlamış. Bu biraz daha açacak. Ee, bir takipçim sormuştu, söylemişti bana. Kaz ayağının çiçekleri açtığında da gösterir misin diye. Evet, tam olarak açmışı burada arkadaşlar. Kaz ayağının çiçeği bu. Şöyle yakın plan göstereyim size. Kaz ayağının çiçeği. Evet arkadaşlar. Kaz ayağı otları da artık tohumlanmaya başlamış. Tazelerinden bulabilirsem kavurmamın içine koymak istiyorum. Şurada var mesela. Şunlardan birkaç tane almak istiyorum. Bakın şunlar taze daha. Henüz tohuma, tohumlanmamışlar. Labadalar tohumlanmış arkadaşlar, bakın. Bunlardan da yine şu uç yapraklarından birkaç tane labada da koyabilirim kavurmamın içine. Aa, bakın şurası taze. Çok da güzel. Ay maşallah. Üstten e, alınmış da alttan tazesi gelmiş. Onu da bana kısmetmiş. Arkadaşlar. Şöyle. Bakın.
Bunlar da güzel taze. Haşlayacağım zaten ben bunları arkadaşlar. Aa, tam şurada. Ayağımın yanında buldum bir tane. O da güzel. Çok seviyorum arkadaşlar. Çayla birlikte bu karışık ot kavurmasına bayılıyorum. Çok güzel oluyor. Evet. Evet, bu da güzel bakın. Taptaze. Ay. Güzelmiş. Evet. Şurada yine labadalar var. Şöyle taze yapraklarından birkaç tane almak istiyorum. Seviyorum ben bu e, bizim labadalarımız acı olmuyor hiç. Bu yörenin labadası çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Gideyim kaldirik otumla birlikte karışık kavurmamı yapayım. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar. İyi ki varsınız. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.